Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kar tahminlerine devam edeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle kar olan illerimize başlayalım. Trabzon'da var. Erzurum'un yüksek kesimlerinde var. Bursa'da, Batman taraflarında belki olabilir. Hakkari'nin bazı yerlerinde, Eskişehir'de, Bartın'da, Sinop'ta, Kastamonu'da, Adapazarı'nda kar görünebilir. Yağmurlu olan illerimiz İstanbul, Trabzon'un merkez tarafı, Gaziantep, Adana, Diyarbakır yağmurlu gözüküyor. Şimdi geldik ayın 19'una. 19'unda Antalya'nın Torosları, Konya, Ankara, Kayseri, Batman, Erzurum, Eskişehir, Afyon, Bursa'nın yüksek kesimleri, Çanakkale, Trabzon'un yüksek kesimleri ve Samsun'un yine yüksek kesimleri karlı. Yağmurlu olan illerimiz Gaziantep, Diyarbakır, Adana, Antalya'nın merkezi yağmurlu gözüküyor. Şimdi geldik ayın 20'sine. 20'sinde Kayseri, Batman, Erzurum, Adana'nın yüksek kesimleri karlı gözüküyor. Adana'nın merkezi yağmurlu. Bir de Diyarbakır'da da yağmur gözüküyor. Şimdi geldik 21'ine. 21'inde İstanbul'un Anadolu yakasında kar gözüküyor. Kocaeli'de var, Adapazarı'nda var, Bursa'da var, Çanakkale'de var. Batman'da olabilir, Hakkari'de var, Trabzon'da var, Kars'ta var. Bu illerimizde kar var. Yağmur olan illerimiz şu anda hiç yok. Şimdi geldik ayın 22'sine. 22'sinde Doğu Anadolu tarafımız komple kar içinde. Yani bunun içinde Batman var, Erzurum var, Kars var, Iğdır var, Ardahan var, Hakkari var, Van var. İşte o illerimiz hep kar görünüyor. Trabzon'da da, Samsun'da da, Sinop'ta, Bursa'da, Kocaeli'de, Adapazarı'nda kar gözüküyor. Şimdi geldik 23'üne. 23'ünde hiçbir yerde bir şey beklenmiyor. Yani hava güzel olacak tüm Türkiye'de. 24'ünde de aynı şekilde İzmir'de sadece yağmur var. 25'inde İzmir'de yağmur şiddetleniyor. Çanakkale'de yağmur giriyor, onu söyleyelim. 26'sında Antalya'da yağmur var. Başka hiçbir yerde bir şey yok. 27'sinde de sakin. 28'inde de aynı şekilde sakin. Ve 29'unda Antalya'nın Torosları, Konya karlı gözüküyor. Antalya'nın merkezi de yağmurlu gözüküyor.
Ayın 30'u. 30'unda Gaziantep, Diyarbakır, Ankara, Kayseri, işte Batman tarafları karlı gözüküyor. Adana, bir de Bursa'nın bazı yerleri yağmurlu gözüküyor. Şimdi geldik ayın 31'ine. 31'inde Diyarbakır'da yağmur var. Batman'da yağmur var. İstanbul'da yağmur görülebilir. Kocaeli'nde de yağmur var. Ankara'da, Kayseri'de, başka olarak Erzurum, Hakkari'de kar gözüküyor. Iğdır'da da kar gözükebilir arkadaşlar. Şimdi geldik ayın birine, yani ocağın birine. Ocak'ta Erzurum'da, Hakkari'de, Van taraflarında kar gözüküyor. Diyarbakır ve Batman'da yine yağmur gözüküyor. Samsun'da da yağmur var. Sinop'ta da yağmur gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Ayın ikisinde Hakkari'de kar var. Bu kadar. Başka elimizde bir şey yok. Hemen soğuk nasıl olacağını hemen geçelim. Soğukluk haritamızı. Şimdi zaten bugünden arkadaş, bugün zaten soğuk arkadaşlar. Gittikçe bu soğuyor arkadaşlar. Pembeler giriyor İstanbul'a, çıkıyor. Yine İstanbul'a pembeler giriyor gidiyor. Ve arkadaşlar ayın 25'i 25'inden sonra 26'sı falan arkadaşlar Türkiye'nin yani çoğu ili sıcak olacak, onu söyleyeyim. 30 Aralık'ta bir soğuma var. 31'inde geliyor soğuk. 1 Ocak'ta soğuyor iyice. 2 Ocak'ta da yani daha böyle doğu tarafına doğru gidiyor Türkiye'nin. Yani şöyle söyleyelim. Bir 5 gün 4 gün falan hiç hep sıcak olacak. 25 ile 30'u arasında. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 100 abone. Görüşürüz ve bay bay.